Şunu çok merak ettim. Tek sayı mıdır, çift sayı mıdır? İkisi de değildir, etkisiz eleman <laughs> evet, bugün videolar güzele benziyor. <laughs> ne demek ya etkisiz eleman? <laughs> ne çifttir ne tektir? Nedir? Yani, yani nötr bir şeydir yani. Nötr. Necesiz çift sayıdır. Yuta eleman. Nereden biliyorum? <laughs> Nereden bildiğimi? Tam doğru cevap, tamam, doğru cevap e, çift cevap çünkü bunu okula e, okurken öğrenmiştim. Bas. Sıfır. Çift bir sayı mıdır? Tek bir sayı mıdır efendim? Sıfır. Hem çift hem tek değil mi? Yani çift de olabilir. Tek yani. Yok, Sıfır. Yutan eleman. Çift sayı mıdır? Tek sayı mıdır? <laughs> Aynen. Tek sayıdır. Neden? Bölünemez çünkü. Sıfır. Tek sayı mıdır? Ben şimdi insanların kafalarında bir şey kurarken Mesela hep şey diye düşün. Abi bir şey söylüyorsun mesela. Hani onun altını nasıl dolduruyorsun anladın mı? Yaşarken mesela. Hani şey diyorsun. Mesela bir şeye inanıyorsun ama temellendirmesi olması gerekiyor değil mi söylediğin şeyin? Şaşırıyordum insanlar nasıl böyle yaşıyorlar falan diye. Abi düşünsen şöyle bir açıklamayı kendi inandırırsın. Çift sayı mıdır, tek sayı mıdır? Tek sayıdır. Neden? Bölünemez çünkü. Sıfır, tek sayı mıdır, Mantıklı çift abi. sayı mıdır? İnandırırsın ki kendini. Sıfır, tek sayıcı mı çift sayı? <laughs> tek, tek sayı. Tek. Neden? E, sıfır olduğu için. Yuvarlak olduğu için. <laughs> tek başına tek durduğu için. Çünkü bir şey yok. <laughs> Efendim sıfır çift sayı mıdır tek sayı mıdır? Sıfır tek sayıdır. Sıfır tek sayı bence. Çift olmayı hak edecek kadar sevgili dolu olduğunu düşünmüyorum sıfırın. <laughs> Nasıl çiğet? <laughs> Nasıl bir cevap çiğet? Tek yani. Anlatacağımı anlatılacak bir tarafı yok yani. Tek ee, sıfırın. Çift, çift desen tamam yanında bir harf daha var. yette daha e, farklı anlatılır. Olsa? Sıfır sıfır olsa çift sıfır olarak geçerlidir. Çifti olur aynen bir mantığı olabilir ama sıfır dedi evet, mi? Tek. tek yani. Mantığın bittiği yerde. Sıfır. Çift sayı mıdır? Çok tek iyi. Sayımıdır. Çok o anki ruh haline bağlıdır insanın. bazen çift görür bazen de tek. Oha bu da çok yani. mantıklıymış. Sıfır. Bazen çift görür bazen tek, tek. anladın yani. mı? Sarışken falan. Ama kullandığı yere bağlı. <laughs> Çoklu yerde kullanırsan çok olur. Sıfır çift sayı mıdır? Tek sayı mıdır? Sıfır sayı değildir. Ne? Nedir efendim? Nereden aklınıza geldi şimdi sıfır sayı mıdır değil midir? Var çift sayılır. Çünkü bir tek, iki çift, üç tek birden önce sıfır geldiği için sıfır çift sayıdır. Sıfır tek sayı mıdır, çift sayı mıdır? Tabii ki tek. Bilmiyorum sıfır olduğu için herhalde. Sıfır çift sayıdır. Ee, sıfır sayı olduğu için zaten herhalde. Sıfırı çift olarak sayıyoruz. Mesela on, yirmi gibi sayılarda sıfır sonuna geliyor ya. Sıfır. Sıfır, e, sıfır bak, yemin ediyorum aklıma gelmedi ama çok güzel bir mantık değil mi ya? Çok güzel bir mantık değil sıfır, mi ya? Sıfır ama bir rakamın arkasına koyarsan bir sürü sayı yapar. Yok sadece sıfır. <laughs> bir tek sayı mıdır, yoksa bir çift sayı mıdır? Çift değil. Ben tek dedim ama. Çift <laughs> Bir tane olduğu için tek dedim. şansınız sıfır. var işte. Tek sayı mıdır çift sayı mıdır? Tek sayı. Tek sayı. Ne bileyim yani tek çünkü yanında başka bir rakam yok o yüzden. Yani yanında rakam yok o yüzden tek sayı. <laughs> sıfır çift sayıdır. Oh Neden? God. Çünkü... <laughs> Yazık. Yok bilemedim bu soruyu. Sıfır. Sıfır sıfırdır. sıfır çünkü sayı değil. Etkisiz bir sayıdır. Etkisiz. Sıfır sayı değildir ki sıfır olmayan bir şeydir. Sıfır rakam. sıfır olmayan bir şeydir. Etkisiz sayıdır. <laughs> Tek. Biz gene cevaplar benziyor zaten. <laughs>